Herkese selam gençler. Bugün ne oynuyoruz?
Nam nam. CS:GO mobile.
Woohoo! Hadi geçelim lan. Topla baby.
Nam nam.
Puan vermek istemiyorum kanka.
Ah.
Uy, keşke bu bizim olsa ama maalesef. Şuradan görev yapmışız. Hemen onu alalım. Yok eyvallah. Pardon. İki kat istemiyoruz. Bir tane ver yeter.
O. O.
Uy, sonsuz anahtar gelecek.
Hı? O ne? O ne?
Şaka lan şaka, bir tane mi? Ya sonsuz ya bir taneydi, bilmiyorum. Aynen, sınırsız anahtarmış. Artık bütün kutuları açabiliriz.
Hadi açalım ilk kutumuzu.
Şaka lan, savaşa geçmek şeyi. 30 dakika savaşa girebiliriz. Sınırsız çünkü. Güzel bir harita geldiyse yara yara geçeriz. Şş.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry ya ta ti ta.
Bir tek ben bu silahı aldın görmüyorum.
Bu silah ne ya?
Sen almışsın.
Ben oyuna yeni, yeni başladım. Bu silah güzelmiş. Arkadaşlar benim oyun böyle ya. Ben daha yeni aldım ya.
Yeni aldın da sen seçmişsin o silah.
Ya dayı ben daha yeni yükledim oyunu.
Uy, 8 level.
Ben oyunu daha yeni yükledim.
Kaç yıl lan?
Bu oyunu bilmiyorum dayı.
Uy, AVM'm var. Ye ye.
Deden oğlu. Dayımın Twitch'ine gelmeyi unutmayın oğlum.
Aynen, Twitch'ime de bekliyorum bu ara. Twitch'imin ismi TR Zinkan. Buradan da reklamı çakalım. Alın lan sizin için derken vuramadım. Neyse şunu vururum ben sizin. Uy. Uy.
Gönlünüz için vurdu be adam be.
Bak bak bak. Dönüşe bak. Zınk.
Oh.
Zınk.
Oh.
Zınk.
Ayağından deldi.
Hepsini kill mi çalıyor bunlar? Zınk.
<laughs> Ama onu çalamadılar.
Zınk. Uy. Zınk.
O.
Ben oradaki M16. Uy.
Bu güzel oldu.
A4'ü çekmem lazım hemen. Nerede o M16 A4? İşte burada. Buldum seni. Uy. Hemen can. Ühürde bühürü bekle kardeşim. Oh.
Buradayım burada.
O silahın oldu.
Lan.
Can can can.
Bir kill. Hadi. Ya. Mermi bitti, yoksa onu da ağlatıyordum. Bakalım birinci aç bakalım dayıcım ne çıkacak şansına. Birinci ben mi oldum, takım arkadaşlarım mı?
Hadi.
Şırınga. Ver bir skin. Uy. Güzel skin he.
Kendime.
Nice nice. Bir tane de şundan. Uy, bir tek daha açabiliyoruz.
Aha.
Aç baba. Boom. Birinciyiz. Hem de bir katıyla.
Açıyorum kutumuzu.
Hemen geliyoruz.
Allah.
Geldik. Devam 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 devam.
Yani devam ki.
Devam ki baby lady cam.
Call of Duty ki.
<laughs> Ne alakası var?
Kafadan söyledim.
Topla baba bunları.
İki katını çiki kakını alma.
Aynen, yoksa reklam izletiyor. Şuradan silah aktif. Bunu yap bay be.
Bu ne ya?
Lan aman. Yükseltiyordum ha boştan yere. Oy. Hemen şöyle.
Bizi görebilirsiniz. AVM alsana.
AM değil. Bunu alacağım ben. Oy, bu değil. Bunu kiralayacağım. Hemen gençler şu reklamı izleyip geliyoruz, yoksa olmuyor tabii. Görüşürüz. Bay bay ke. Geldik ya geldik.
Kiraladık. Yarım saat reklam izletti.
<laughs> Yarım saat reklam izledik ama değdi.
Değil.
Uy.
Uy, güzelmiş.
Lan. Teklif. Uy, premium olunca bunları alabiliyorum.
Aa, çok güzelmiş.
Çok iyi oğlum.
Sana ne çıkarttım dayı ben?
6 tane bundan var sende. 20 tane olunca bundan alabiliyorsun. Uy, 9 tane bundan var. Bir tane daha çıksa bundan alıyorsun Ali. Alalım bunu.
Al.
Aldım gitti lan. İlk skinin hayırlı uğurlu olsun oğlum.
Yanlış anlamayın.
Cidden yanlış anlamayın. Skin demek silahın
Yani boyalı hali.
boyalı hali. Bilmeyenler için de bunu da söyleyelim.
Evet.
Bakalım oradan. Silah bir yerden değiştiriyorduk da. Ben de daha yeni başladım o yüzden.
Ben
Ha bak, silah değiştir. Sen bunu seçmişsin, gördün mü? Buna geç. Savaş. Uy.
M4'ümüze bak be.
Ut.
Burada AVM olsa gelene gideni ağlatıyoruz. Ben şu köşeye geçtim mi gelene gideni vururum.
Silah güzel mi?
Oy. Bir dakika abi, şaka yaptım.
Şaka yapmamışsın.
Şunu ben bir gömeyim. Beyler oyuna kilitleniyorum, kusura bakmayın. Hadi süre süre. O süren bitti mi işin bitecek biliyorsun değil mi kardeşim benim? Ot. Uy, dönüşü kesin. Al Beyblade'i sen onu. Oy. Ben de onu vurdum.
Headshot yedi.
O da beni vurdu.
O nasıl ya?
Takas yaptık kardeşimle benim.
Kim kime dondurma? Aa, beyin yardı.
İyi vuruyor he o da. HS başlamasam mokoko oluyorduk.
Beyin yardı.
Ay. Süre süre süre. Senin de süre. Çok iyi. Ver baba reload'u.
Şurada ne var?
Yardım onu. Şöyle bir skinimize bakalım.
Şurada. Yok.
Şöyle bir bakalım.
Ay.
Skinimize bakarken adam vuruyoruz baba.
Ay çok güzel lan. O silah çok güzel lan.
Gençler rastgele bunu sallasam sizce adam ölür mü? Denemek lazım. Zınk. Oh. O gülen kim ya?
Hu hu hu. Noel Baba.
Noel Baba mı?
Hı hı.
Son 4 kill. Birini bombayla öldüreceğim. Nasıl dersen al. At. Hemen git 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 git. Bekle abi.
Bas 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 gitti gitti.
Uy. Onu da. Yes.
Kapı.
Woo! Yapıyorum bu sporu.
Aha. Kutu.
Aç bakalım.
Kutu kutu.
Beyler o ses nereden geldi derseniz benden çıktı köpek ses. Helal.
Bunlar geldi.
Güzel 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 güzel.
Bu ne?
Şundan bir kutu, ah be.
Aa kutu.
Kutu gelmedi, para geldi. 18 kill.
16 kill 6 kill.
Ruski davay.
Davay davay.
<laughs> Kardeşimiz.
Kutu aç. Aa kutu.
Kutu. Gömçür baba. Hop. M4 skin hem de 2 tane.
Ha.
Ama bu skin daha iyi.
Ha.
Bak. He? Bu mu? Bu mu?
Bu.
Bu.
Bu. Her türlü bu.
Beyler yeğenim bir sizin için bir yargı modon yapa dursun, ben hemen geliyorum. Dağıtırsın değil mi?
Dağıtırım.
Hemen. Uy büyük harita, hadi gör seni.
Benim için buz gelir tuz gider.
Oho, lafı duydunuz. Gençler ben hemen geliyorum. Birinci olarak çıkarsa yorumlara yazın. Yeğenim birinci çıktı diye. Bak size güveniyorum yazacağınıza. Anan.
Kendimizi öldürüyorduk, o değilmiş. Şarkı da güzel ha.
Bir devam ki.
Şöyle yeğenimin bir killini alayım.
Ah.
2'yi de yazdırayım ben oraya.
Yazdır.
Ah be. Reloading.
2 yazdır ver. Hadi bakalım.
3'ü 3'ü. Kardeşim kaçılır mısın? Beynini yani 4'ü bir dakika. Beyler yeğenime dedim. Ah be. Bir tek daha ver, vurunca cidden vereceğim sana. Şansına adam gelmiyor, ben ne yapayım? Dum! Hadi gençler yeğenim devam ki.
Devam ki.
Hadi güzel oyna. Kill'de birinci ol da göreyim seni.
Abi gitti. İşte gitti arkadaşlar. Aha. Hop. Onun da kafası koptu.
Geldim beyler, geldim. Yeğenim ne yaptı? Birinci mi şu an? Hadi göreyim seni, bir vur onu. Al, killini kaçırdın. Burada fazla yeri gezersen kill bulamazsın. Bir yerde sabit duracaksın. Adam o yani gelecek. Al. Gitti kill.
Nereye geleceğim?
Aha. Uf. Onun skinine bak bakalım ne vardı. 9 mermimiz var bu ara.
Onda da öyle diyor. Alan mı?
Hayır. 5 kill de aldınız mı vuruyorsunuz. Bitiriyorsunuz.
Tamam.
4 oldu. 3 oyuna biter diyor.
3 kere.
2 kill'e biter. 1 kill'e biter diyor.
Ben. Son kill benim.
Yani kardeşim şu an sen. Ah be. Ha orada. Ah be.
Ah be.
İnşallah kill'de birinci olmuşsundur.
Hadi bakalım.
Ve